Siz de inanmıyorsunuz artık bana. Sevmiyorsunuz beni. Niye şaşırıyorsam zaten.
Annesinden alışık olduğu muameleyi benden de bekliyor. Aksinin olamayacağına inanıyor. Ezberi bozulmazsa rahat edecek. Hiçbir şeyin değişmeyeceğinden emin olursa eğer çabalamak zorunda kalmayacak. Artık biraz üstüne gitmek zorundayım. Hemen seni sevmediğim hissine kapıldın. Bu sana bir yerden tanıdık geldi mi?
Pis südüklü, rezil seni. Bir de utanmadan hala suratıma bakıyorsun. Sen bana eziyet olsun diye geldin bu dünyaya. Hiçbir şey olmaz senden. Anca pisliğini saçarsın. Anca ortalığı batırırsın. Rezil seni. Hayatımı kararttın be. Yeter. Allah canımı alsa da kurtulsam.